Merhaba, değerli özel eğitim velilerimiz, değerli özel eğitim öğretmenlerimiz, sizlere çok önemli bir haber vermek için bu videoyu hazırlıyoruz. Çok önemli ve çok acil. Özel eğitim öğrencilerimize yaşadığımız pandemi sürecinden kaynaklı sınıf tekrarı hakkı tanındı. Bu sınıf tekrarı hakkını nasıl kullanabiliriz? Şimdi hep beraber ona bakalım. Milli Eğitim Bakanlığı on bir Haziran iki bin yirmi Perşembe günü resmi gazetede yayınlanan bir yönetmelik değişikliğine gitti. Sayısı otuz bir bin yüz elli iki. Şimdi ne değişti yönetmelikte, buna bakalım. Aslında yönetmelikte birçok madde var. Okumak isterseniz bunu ayrıca uzun uzun okuyabilirsiniz. Ancak özel eğitim okullarında ve özel eğitim sınıflarında öğrenim gören öğrencilere velilerin yazılı talepleri doğrultusunda sınıf tekrarı yaptırılabilir. Bizim için en önemli nokta burası. Yani eğer özel eğitim velisi iseniz yazılı talep ederek, yani okulunuza dilekçe vererek öğrencinizin sınıf tekrarı yapmasını isteyebilirsiniz. Eğer özel eğitim öğretmeniyseniz velilerinizi bu konuda bilgilendirebilirsiniz. Ama acele edin, unutmayın karnelerin verilmesine çok az bir süre kaldı. Bunu ve bunun gibi bilgiler için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.